Akıl Odası'ndasınız efendim. Devam ediyoruz. Çağrı Erhan hocamızın 3. maddesi
Evet, biz yani 8 önemli konunun öne çıkartıldığını düşünüyorum.
bölümü. Evet.
Bir an önce kanın durması, kanın durdurulması en önemli konu, çocukların öldürülmesinin, sivillerin bombalanmasının durması, yardımların bu bölgeye gönderilmesi, ne müsaade edilmesi en önemli konu.
Cumhurbaşkanımızın konuşmaları içinden aldığınız.
Biz ikinci madde işte İsrail'e değil, bu ya da Yahudilere değil, hiçbir zaman ırkçılık yapmadık ama bu tavra, Netanyahu'nun bu tavrına karşıyız. Üçüncüsü, Hamas'ın tarihte hiçbir zaman Türkiye tarafından terör örgütü olarak görülmemiş olan Hamas'ın, tam orada kaldım. Aslında Batı'nın yapmaya çalıştığının aksine Filistin halkının meşru temsilcilerinden biri oldu. Bakın burada 1991'den beri, o Madrid sürecinden beri Batı şunu yapmaya çalışıyor. Filistin halkının tek ve meşru temsilcisi Filistin Kurtuluş Örgütü'dür. Türkiye'de diyor ki ve Rusya'da diyor ki, bugün Rusya ile de görüştü biliyorsunuz Hamas heyeti, Zaharova açıkladı az önce. Filistin halkının birden çok temsilcisi vardır. O temsilcilerden biri Filistin Kurtuluş Örgütü'dür, biri de Hamas'tır. Nitekim geçen hafta da bahsetmiştim. Mesela 2006'da 10 yıl aradan sonra Filistin Ulusal Konseyi seçimlerine Hamas girdi ve seçimi kazandı. Ama ABD ve Avrupa Birliği belki de bugün hazırlayan o fitili ateşlediler. Dediler ki biz bu neticeyi tanımıyoruz. Ve birdenbire onları
Yasa dışı ilan.
siyasetin dışına ve yasanın dışına attılar. Kriminalize ettiler. Kriminalize edip bu noktaya getirdiler. 4. Biz bütün gücümüzle siyasi, ekonomik ve askeri bütün gücümüzle Filistin halkının yanındayız. Gerekirse Milli Savunma Bakanı da açıklama yapmıştı. Yani biz insani yardım için gemilerimizi de buraya gönderebiliriz. Kendi gemi, hastane gemimiz de var. Yardımları da buraya aktarabiliriz. Keza garantörlük mekanizması içinde Filistinlerin garantörü olabiliriz. Onun için şeyi ekleyebilirsiniz buraya. Garantörlüğün temini için bir belki barış gücü oluşturulacaksa biz oraya geliriz. Bu şekilde bunu değerlendirmek lazım. 5. Bunu bir Haçlı Hilal Savaşı'na döndürmeyin. Bakın bu en önemli tespitlerden biri de bu. Çünkü tecrübe sahibi bir insan, tarih bilen bir insan, günümüzü de özellikle önemli başkentlerde siyasetçilerin, devlet adamlarının ve kanaat önderi geçinen insanların söylediklerini değerlendiren bir insan şunu görür.
Ramak kaldı. Hani öyle bir ifade var ya.
Evet, aynen öyle.
Bunun bir Haçlı seferine dönüşmesine ramak. Bazılarına göre çoktan dönüştü zaten. Ya da bu zaten başlamış olan Haçlı seferinin bir aşaması. Bu tarafta, bu mahallede de öyle görülüyor. Ama öbür tarafta da az önce hocamın dikkati çektiği bu WASP'lar, işte evangelistler Amerika Birleşik Devletleri içerisinde içinde bir grup ve azımsanmayacak bir grup bunu dini motiflerle ilişkilendirerek Irak Savaşı'nı da öyle ilişkilendirmişlerdi. 11 Eylül sonrasında Afganistan'ın saldırıda da o zamanki yazılıp çizilenleri ben hatırlıyorum. Bunu bir Armageddon mücadelesi, işte Calut'la Davut'un muharebesi, şer ekseni,
Yine hatırlayın, hem Dışişleri Bakanı hem Sayın Cumhurbaşkanımız ilk defa bu tür göndermeleri bu kadar net ve büyük tonda yapıyorlar. Yani sizin içinizdekiler nedir?
ama bu bir tehlikeye dikkati çekmek.
Tabii. Gayet tabii.
Çünkü siz bunu yangına körükle giderseniz, bunu getirip de bir din savaşı temeline oturtmaya kalkarsanız, işte bu ortayı alan Netanyahu da kalkar bugün Tevrat'tan ayetler okuyarak onunla ilişkilendirir ve konuyu apayrı bir boyuta,
Biz ışığın çocuklarıyız. Onlar karanlığın bilmem neleri. Bilmem.
tabii apayrı
Saçma.
Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Papa'yla da.
Evet, onu da konuşacağız.
bir yere götürebilir. Şimdi az önce Avrupa başkentleri Brüksel önündeki o küçük çaplı gösteriyi ekranlara getirdiniz ama bir yandan da dendi ki efendim Avrupa Birliği biz ateşkes çağrısında bulunmayacağız dedi.
Mütevazi.
Değil mi? Ya bu Avrupa Birliği'nin başkanı değil miydi? Biz bir dikensiz gül bahçesiyiz, bunlar yaban otları geldiler, işlerimize girdiler. Biz medeniyetiz, bunlar barbarlar diye.
Tabii tabii.
Peki bunun Netanyahu'nun sözlerinden farkı ne? O da biz karanlıklara karşı mücadele eden ışığız. İşte biz parlıyoruz, bunlar karanlık. Aynı noktada birleşiyorlar. Bunun gerisinde başka pek çok sebep olabilir ama bir kenara konulmaması gereken husus bu işi bir din mücadelesine çevirmeye çalışan azımsanmayacak sayıda Amerikan siyaseti içinde de, Amerikan toplumu içerisinde de Avrupa'da.
Öyle de.
Bu değil sadece. O da yanlış anlaşılmayı şey yapayım, düzelteyim, yanlış anlayamaz. Efendim sadece din savaşıyla yaklaşmıyor. Başka pek çok sebebi var. Hocam az önce özetledi. Tek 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 saydı onları. Ama böyle bakan da var. Ve bu tarafta da böyle bakan var. Ama bu bütün bu coğrafyayı etkisi altına alacak çok büyük bir hercümerci doğurabilir. Cumhurbaşkanı konuşmasında buna dikkati çekiyor. Bunu yapmayın diyor. Yangına körükle gitmeyin. Bir haçlı Hilal mücadelesini, bir salip hilal mücadelesini getirmeyin gündeme.
Süleyman Hocam, Salı günü hatırlıyor musunuz siz ne dediğinizi? Hani şu şu odaklara, dini odaklara bakmak lazım diye.
Tabii çok önemli yani.
Hatırlıyorsunuz değil mi onu? Şimdi birkaçı belli olmuş gibi oluyor o zaman mı? İşte mesela
Ben sözümü yerine getirin bakmadım yani, yalan söyleyeyim.
hayır, şimdi bu vesileyle mesela Papa, ya Katolik dünyayı anlamış oluyor muyuz?
Önemli o işte tabii ki.
Evet.
Bu konuda çok derin bir literatür var.
Gelelim. Buyurun.
Özellikle de 1990'dan sonra artan, 11 Eylül'den sonra da geometrik olarak artan Batı merkezli bir literatür var. Türkiye'de de yazılıp çizildi ama özellikle İngilizce yazılan, Amerika'da çıkan ve İngiltere'de çıkan kitaplara baktığınız zaman işte o teopolitik dediğimiz kavram da zaten o son 20 yılın belki daha evveliyatı vardı ama gündeme gelişi yavaş yavaş o literatürle beraber oldu. Yani ne diyebilirsiniz ki? Biz seçilmiş halkız. Yehova bu toprakları bize verdi. Ya da oradan başka biri de ya zaten Hz. İsa gelene kadar Yahudiler buraya nezaret edecek. Onların elinde olması iyi olur. Ama Müslümanları buradan çıkartmamız lazım. Niye? Çünkü böyle vahyolundu diyen bir kitleye karşı siz efendim Orta Doğu petrolleri, Çin yolu, baharat yolu, işte stratejik önem falan bunlarla ilgilenmiyor ki adam. Tabii. Apayrı bir dünyası var. Bakın tekraren söylüyorum. Uluslararası ilişkilerin en etkin buraya ilişkin unsuru bu değil. Ama bu teopolitik boyutu dışarıda bırakılarak Orta Doğu'ya dair, Filistin meselesine dair Batı'nın tavrını izah etmek mümkün değil. Onu da bir faktör olarak mutlaka işin içerisine sokmak zorundayız. Trump'ın duruşunu, Mark Pence'in özellikle, Amerikan Başkanı Mark Pence'in hangi kitleyi temsil ederek 4 yıl Amerikan Başkan Yardımcılığı yaptı. Mike Pence. Onu düşünün. Yine işte gidip de Blinken'ın söylediklerini düşünün. Daha iyi anlayacaksınız. Bir diğer husus, altıncısı, Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasında Batı'nın ikiyüzlü tavrını eleştirdi. Ve Batı'nın İsrail'e sınırsız desteğiyle bebek ölümlerine ortak olduğunu söyledi.
Ya siz öldürüyorsunuz.
Siz öldürüyorsunuz. Yani bunu durdurmayarak öldürüyorsunuz. Bakın geçen hafta bir oylamada Amerikan temsilcisi hayır dedi. Karar çıkmadı. Dün yine bir oylama oldu. Yine hayır dediler. Karar çıkmadı. Ben dinledim Amerikan delegesinin Güvenlik Konseyi'ndeki, Birleşmiş Milletler'deki Amerikan daimi temsilcisi Büyükelçi'yi dinledim.
Birleşmiş Milletler'i söylüyorsunuz.
Efendim Rusya bize istişare etmeden bir karar tasarısı hazırlıyor. Bizimle istişare etmesi lazımdı. Şöyle olmalıydı, böyle. Ya karar tasarısı ister Brezilya hazırlasın, ister Rusya hazırlasın. Diyor ki ya kan dursun.
Hadi şu suçluydu, bu suçluydu tartışmasını bir kenara bırak. Akan kan dursun ve insani yardımlar girsin. Bundan ibaret. Bunu durdurarak siz işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği şekilde bu ölümlere ortak oluyorsunuz. Bu ölümlere gözlerinizi kapatıyorsunuz, kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Hatta ve hatta herkesin gözü önünde neredeyse canlı yayında gerçekleşen bir takım katliamları sulandırmak üzere İtalyan Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamayı duyduk.
Duyduk.
Dedi ki efendim orada 500 kişi ölmedi hastanede, 50 kişi öldü ve zaten dedi Hamas vurdu orayı dedi. Velev ki doğru olsun. Velev ki 7000 kişi ölmüş. Belki de 20 bin dediğiniz gibi bulunamayanlar. O 500'ü de çıkart. 6500'ünü kim öldürdü? Bunların yarısı çocuk. Yarısı. İşte yoğun bakım ünitesinde diyaliz makinesine bağlı yaşayan hastalar, yaralılar, şunlar bunlar. Toplu cezalandırmayı bırakın. Dünya tarihinin en büyük katliamı burada yaşanıyor ve siz tam bir ikiyüzlülük örneği sergiliyorsunuz dedi. Yedincisi tabii ki Birleşmiş Milletler sistemi eğer adil olsaydı, adil bir dünya düzeni olsaydı bu olmazdı. Demek ki Türkiye'nin yıllardır dile getirdiği bu düzenin değişmesi lazım. Ona da bir vurgu yaptı. Yani Güvenlik Konseyi sistemi başta olmak üzere ve sonuncusu belki gözlerden kaçmış olabilir. O yüzden ben önemsediğim için söylüyorum. Dedi ki 2009'da o 29 Ocak 2009'da Davos'ta o dönemin İsrail Cumhurbaşkanı'na one minute derken, siz öldürmeyi iyi bilirsiniz derken, sözlerinizi tutmadınız derken ve bir daha da Davos'a gelmeyeceğim derken çıktım oradan dedi.
Hiç kaçmadı o hocam. Bakalım aynı mı değerlendireceğiz?
İki tane
Evet.
arkadaşımızın şimdi hapı yuttuk.
Yandık.
Yandık. Şimdi yandık dediklerini dedi, duydum dedi.
Ve sordu sonra, dedi ki yandık mı?
Yandık mı? Biz dimdik ayaktayız dedi. Yani böylesi bir insani dram karşısında ki 2009'da olan bunun dörtte biri yıkıma sebep olmuştu. Bunu hala bir takım başka konularla ilişkilendirerek eyvah yandık, bittik, kül olduk. Biz burada biraz daha farklı dursaydık daha iyi olurdu.
Çok doğru. Bence o zaten anekdotu metnin içine Sayın Cumhurbaşkanı'nın alması, bu sefer de yanmayacağız.
Ya hakkın, hukukun, adaletin yanında duran yanmaz. Bırakın diğerleri kendi yarattıkları cehennemde yansınlar. Ama Türkiye ciddi bir devlet olarak Burada daha evvel de söyledim bunu. 60 yıldır hangi noktadaysa aynı noktada. Biz 1967'de bu işgal olduğunda neredeysek, 69'da İslam İşbirliği, o zaman İslam Konferansı kurulurken neredeysek, o zaman da Mescid-i Aksa'nın yanındaydık. Şimdi Mescid-i Aksa'nın yanındayız. 73'te de öyleydi. 78'de de öyleydi. 82'de de öyleydi. 87'de İntifada da öyleydi. 2000'de de öyleydi. Ve ondan sonra da işte Davos'ta da öyleydi. Bugün de böyle. Türkiye çok net bir şey söylüyor. Ha bazen bu ifadesi, bazı Filistinlileri de rahatsız eden bir ifadesi var Türkiye'nin. Türkiye diyor ki biz 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletini destekliyoruz. Bazıları diyor ki 1967 değil kardeşim. Biz İsrail'i hiç tanımıyoruz. 1947'deki ve bütün Kudüs'ü içeren bir Filistin devleti. Türkiye'nin politikası o değil. Türkiye iki devletli çözümün yanında durduğunu, buradaki İsrail'in tamamen ortadan kalkması gibi böyle bir <coughs> politika takip etmediğini en üst ağızdan zaten dile getiriyor. Şimdi bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman
Toparlayalım hocam. Bitti herhalde.
Türkiye'nin Batı dünyası içinde, nedir o Batı dünyası? OECD, Avrupa Konseyi, NATO, biz adayız, işte Avrupa Birliği. Batı dünyası içerisinde bu meseleye körükle gitmeyen, başından itibaren insanlar ölmesin diyen ve net bir duruş sergileyen tek ülke olduğu gerçeği değiştirilemez bundan sonra. Buradan Türkiye geri adım atmaz. Buradan devam edecek. Ve bunu söyleyerek insanlığın yanında duruyor. Olur mu, olmaz mı, büyür mü, eder mi? Bugünün meselesi aslında kanın durması. Ha, şimdi ben geçen hafta ya dedim bu Guterres bir memur sonuçta.
Önceliklinin önceliklisi.
Güvenlik Konseyi onu oraya atamış. Öyle kolay kolay diklenemez. Vallahi sonra düşündüm. Adam kalktı. Belki de hayatının en güzel konuşmasını yaptı, biliyor musunuz?
Emekliliği mi geliyor diyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz?
Yani herhalde o da utandı. 40'tan fazla da Birleşmiş Milletler görevlisi ölmüş. Öldürülmüş.
Evet, tabii tabii.
Birleşmiş Milletler UNRWA, yani mültecilere Yüksek Komiserliği örgütüne mensup ya insani yardım görevlileri. Bunları görünce tabii insanın tüylerinin diken diken olmamasına imkan yok. Yine de dengeliydi konuşması. Ama o bile İsrail'i çileden çıkartmaya yetti. Çünkü diyor ki İsrail savaşında bir hukuku var dedi adam. İsrail dedi bunu da bir kenara bıraktı. Ve derhal durması gerekiyor.
Dünyada, Batı dünyası için dedik ama dünyanın geri kalan tarafında Türkiye aslında yalnız değil. Türkiye ile aynı düşünceye sahip hem devletler var, Latin Amerika'dan başlayıp bu tarafa kadar, hem de insanlar var.
Var var.
Tabii.
O yüzden biz doğru bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz. Elimizden geldiğince bu akan kanın durması için ve sonra da bu meselenin adil bir şekilde çözülmesi için gayret göstermeye devam edeceğiz. Bırakın kim ne derse desin ya. Yani biz birileri ya böyle yapmayın yoksa başınıza şu gelir dedi diye hakkın yanında durmaktan vaz mı geçeceğiz?
Çok teşekkür
Türk milletine yakışır mı bu ya?
Peki hocam.
O yüzden bence Türk milletinin de hissiyatına tercüman oldu Sayın Cumhurbaşkanı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Efendim bir reklamımız daha var. Onu da bitirelim. Ondan sonra rahat rahat devam etmeye gayret edelim. Geliyoruz hemen.